Arkadaşlar bu minik böceği öldü sandım. Beni çeker misin şu telefonunu? Allah Allah. Bu böceği ben eskiden, yani bu hafta değil öbür hafta, şurada gördüğünüz duvarın köşesinde bir örümcek ağından kurtardım. Nereye kayboldu ya?
Bu.
Hı. Ve arkadaşlar ben sonra e, Beri bir susar mısın ya?
Bu duvar. Bu duvarın içinde ağ vardı. Oraya bir baş böcek sıkıştı. Bu böcek.
Arkadaşlar Beril yüzünden şu anda video çekemiyorum ve ne diyeceğimi unuttum. Video durdurup geleceğim. Ha ve arkadaşlar o böceği kurtardığımda o bundan iki kat daha bebekti. Ve büyümüş. Bir baktım sabah şu duvarda geziyor ve şu an halıda sıkışmış.
Şu duvar.
Biz ona yardım edeceğiz. Çık bakalım. Halıda takılı kalmış ve çıkamıyor.
<laughs> Begüm Hanım'ın eli kıpkırmızı.
Ya herkesinki öyledir. Ya telefon çeker misin? Ya çıksana elime minik böcük.
Çıkıyor, çıkıyor.
Böcük.
Çık.
Çık. Şu an seni hissedebiliyorum böcükçük.
Antenlerini hissediyorsun.
Çıktı mı lay?
Bu siyah gördüğünüz şey böcük arkadaşlar.
Biraz da korkuyorum ama. Çıksana. Böceği başka bir şeyle çıkaracağım. Popitle.
Ah, o benim popitim.
Tamam o zaman senin popitine böcek çıkarmayacağım. Ya elime gelsene böcek. Kurtulmak istiyorsun hem de üstüne. Elime gelmiyorsun. Böcek gelsene. Allah Allah. Neyse yaşıyor ama biri basmamalı ve halıda yürüyemiyorsun şu anda minik böcek.
Ah, çıktı, çıktı. Antendeydi.
Şu an onu bir kağıdın üstüne çıkaracağız.
Ben de kalemin arkadaşlar.
Çık çocuğum. Ve çıkacak çıkacak korkuyor ve geri döndü. Ve kalemi çeker misin? Ben bunu çıkaracağım.
Kalemi tercih etti.
Ve kafasını ezdin. Kafasını ezdin kalemle. Ya şunu çeker misin?
Arkadaşlar.
Şuraya da biner misin Mürcü?
Aa, kayboldu.
Çıkacak. Çıktı. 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 Çıktı onu.
Biliyorsun o benim kitap kağıdım.
Betona. Hadi betona git. Aa düştü. Nereye? Uçtu mu?
Hayır içinde.
Ha içinde. Ezilecek.
Hadi kalemle onu ittir ve betona çıkart.
Hayır ittirmemem gerekiyor. Hadi böcek çık buradan. Beni bırak şu kalemi. Ölecek.
Arkadaşlar büyük insan baba.
Böcek çık. Böcek. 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 Neyse arkadaşlar görüşürüz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bu video biraz saçma oldu neyse.